Selamünaleyküm cümleden. Bugün patates çıkarmaya gittik bahçemize. Ama umduğumuz kadar verimini alamadık. Çok şükür gene Allah bizi mahrum bırakmadı. Az da olsa çabamızın, gayretimizin karşılığını Allah bize nasip etti. Annem bugün yoktu. Annem neredeydin anne bugün?
Evde nane temizledim.
Herkesin işi ayrıydı değil mi?
Evet.
Sen neden gelmedin bizle beraber?
İşim vardı, neyle gelen?
<laughs> Yani annemin de evde işi vardı. O yüzden bizimle beraber gelemedi. Babamla ikimiz yaptık. Babam biraz zorlandı gibi sanki patatesi çıkartırken ama ben de bir o kadar zorlandım. Ve sonucu bu şekilde arkadaşlar. Yine az da olsa çok şükür Allah bize vermiş bereketini. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yorum yazmayı unutmayın. Eksiklerimizi yorumlara yazabilirsiniz. Hayırlı günler.